Herkese merhaba arkadaşlar, ben Berkay. Bugünkü yeni bir videomuzda daha sizlere de TMF'nin yeni getirmiş olduğu dorselerde yılbaşı dorselerin videosunu çektim. Yani nasıl yapacağınızı, illa o dorseyi almadan kendiniz sırtınızdaki dorseyi nasıl alacağınızı gösterdim. Lakin bu videonun ortalarında, başlarında Nvidia üzerinden kayıt aldığım için laptopun üstündeki mikrofonu kullandığı için çok fazla cızırtı ses var. Şimdi ise ben ekstra olarak ses kaydı alıyorum. Şimdi yapmanız gereken şey galeriye gidip dorse galerisine gidip bir tane low bed değil de düz yataklı normal dorseler var ya, sadece dümdüz olanlar. Ondan bir tane satın alıyorsunuz. Zaten şu anda da gösterdiğim şu dorseyi alıyorsunuz ve plakasına önem gösteriyorsunuz. Çünkü plakasının son iki hanesinde bendeki RV27 idi. Hızlı kaydı aldıktan sonra RV27 gördüğünüz gibi RV27 kodunu GameS'ü üstünde aratıyoruz. GameS'ü üstünde arattıktan sonra ise Ozi'nin bizlere vermiş olduğu, kendi Discord'unda vermiş olduğu oradaki kodları kullanarak bizler de aracı dorsemizin üstüne gerekli malzemeleri koyuyoruz. Açıklama kısmından Ozi'nin Discord'una da gidebilirsiniz. Daha demin hızlı kaydımızı almıştık. Belgelere geliyoruz. Euro Truck. Buradan ise Profiles kısmına giriyoruz. Saatlerimizin uyuştuğu save'e giriyoruz. Save, Quick Save, Game Save'imize SLL Dispenser'ın içine atıp içine açıyoruz. Neydi plakamızın kodu? RV27. RV boşluk 27 yazıyoruz. Aşağı yapıyoruz ve gördüğünüz gibi bir tane buldu. Buraya nasıl ekliyoruz? Hemen şu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Sizlere şu dosyamızı kapatalım. Sizlere açıklama kısmında vermiş olduğum Discord linkine girip Ozi'nin hazırlamış olduğu burada kodlarımız var. Direkt bu kodları da çalabilirsiniz. Hemen böyle videodan durdurayım da yazayım tek başıma. Öyle işsizliğe gireceğinize gidin Discord'una, hem Ozi'ye de destek olmuş olursunuz. Burada yapmanız gereken şey şuradaki kodu kopyalayıp şuradaki paranteze 2 enter yapıştırıyorsunuz. Sonra şunu kopyalayıp şuradaki name'le satıyorsunuz. Buraya kopyalıyorsunuz. 20 yazıyorsunuz. Boşluklar önemli. Kaydediyorsunuz. Bunları yaptıktan sonra oyunumuzun içerisine geçiyoruz. Hoppala. Sonra ise ESC, kaydet yükle, oyunu yükle, yükle, evet diyor.
Ve dorsemizin üstüne TruckersMP'nin hazırlamış olduğu yüklerden bir tanesi, zaten 3 tane yük var. Bir tanesi gelecek. Gelen yük gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle rulo. Bildiğimiz rulo işte. Bunu karşı taraf görüyor mu onunla ilgili hiçbir bilgim yok. Karşı taraf görüyor mu görmüyor mu hiçbir bilgim yok. Ama tahminimce görüyordur diye düşünüyorum. Hem de yani görüyordur ya. Test etmedim ama görüyordur yani. En kötü deneriz veya denersiniz sizler. Şimdi bu birinci yükümüzdü. Bu da güzel, hoş bir yükmüş. İkinci yükümüze geçelim. Onun için de tekrardan geliyoruz. Burada yapmamız gereken tek şey sadece şuradaki kodu değiştirmek oluyor. Şuradaki kodu kopyalıyoruz. Kaydediyoruz. Çünkü biz zaten bir kere kodu aktif ettik. Biz sadece ismini değiştiriyoruz. Defini. Hop, dayı niye içime girdin? Bu dorse benim dorsem değil. Ondan sonra ise kaydet, yükle, oyunu yükle, yükle ve evet diyoruz. Ekranımız geldiği zaman bakalım hangi dorse gelmiş. O efsanevi hani herkeste gördüğümüz dorse var ya, o geliyormuş. Onu fark ettik. Dayı bir git işine ya. Bir bırak benim peşimi ya. Bu etrafta gördüğümüz, çoğu zaman bu dorse kullanılıyor etrafta. Bu dorse geliyormuş. Yani bu kaplama geliyormuş. Ev tarzında bir dorse geliyormuş. Bu da öğrenmiş olduk. Şimdi ise bir diğeri olana geçelim. Hoppala. Bu sefer de tekrardan biz bu kodu kopyalamıştık. Bu sefer de şunu kopyalıyoruz. Buraya yapıştırıyoruz. Kaydediyoruz ve tekrardan oyunumuzun içerisine geçip kaydımızı çalıştırıyoruz ve bakalım hangileriymiş. Şöyle yapalım. Evet diyelim ve başlasın. Bakalım bakalım hangileriymiş. Evet, bunda da normal düz dorsenin üstünde bir tane rulo geldi, bir tane ev şeklinde geldi, bir de normal düz dorsenin bunun evsiz hali var. Yani bu evsiz hali bir evi var, çatısı var. Çatısız hali bir de normal rulolu şekli varmış. 3 çeşitten oluşuyormuş. Ozin Discord'una gittiğiniz zaman zaten ETS2 Codes diye bir oda var. Oraya tıklıyorsunuz. Tıkladığınız zaman hemen karşınıza 3 tane kod geliyor en aşağıda. Resmini vermiş ama resimler pek belli olmuyor. O resimlerde en üstteki gördüğünüz gibi olan çatısız yük, ikincisi çatılı yük, üçüncüsü ise rulo olan yükmüş.
Bu da bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki güzel böyle içerikli videolar isterseniz açıklama kısmına bakabilirsiniz. Yani oradan Discord'dan, Ozzy'nin Discord'dan alıyoruz. Ve unutmadan önce daha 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 fazla lokal modlar istiyorsanız beni takip edebilirsiniz. Kod dosyaları, kodlamalar istiyorsanız da Black Alcoa'nın videolarını izleyebilirsiniz. O benden daha fazla kodlama videoları çekiyor. Ben lokal mod çekerken kendisi de kod dosyaları, kodlama iyi gösteriyor. Onun haricinde diğer yayıncılarımız da var. Diğer yayıncılarımızı da izleyebilirsiniz. Herhangi bir sorun yok ama Black Alcohol'la aram biraz daha fazla iyi olduğu için onu önerdim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.